Sayıyorum. 1, 5, 2, 3, 9, 6, 7, 12, 75, 95, 100.
Ama nereye saklanacağım? Ha, şu tarafa gideyim. Yok yok, orası olmaz. En iyisi bu taraf. Aa.
Aa, gördüm Gorfo.
Ya.
<laughs> Sobe, sobe.
Bana ne? Oynamıyorum işte.
Kırmızı başlıklı kız. Çık oradan, ne yapıyorsun orada? Ya siz pomponlar, ne işiniz var orada?
Ama...
<laughs> Korsan. <laughs> Kabak gibi ortadasın zaten. Çiçek kız gel böyle, sen de gel.
Ha? Böyle oynanmaz ki.
Toplanın. Heh.
Neden oyunumuzu bozuyorsun Şoker?
Evet.
Evet Şoker.
Oyun mu? Ne biçim bir oyun bu ya?
Saklambaç oynuyorduk Şoker.
Saklambaç oynuyorduk Şoker. Bırakın böyle çocuk oyunlarını. Bakın, şimdi size çok heyecanlı bir oyun öğreteceğim.
Aa, nasıl nasıl?
Nasıl bir oyun?
Heh, şöyle, iddiası olan birinin kazançlı çıkacağı bir oyun. Yepyeni bir oyun. Heh, çok heyecanlı olacak, göreceksiniz.
Ay çok güzel, çok mutlu oldum, çok mutlu oldum.
Ayrıca çok eğleneceğiz.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Aferin size. Seviyorum sizi. Söz dinliyorsunuz.
<laughs>
Aferin. Ah, bakın şimdi.
Hı hı.
Herkes istediği yere bahsini koyacak. Sonra ben bunu çevirince bu ok nerede durursa işte o kazanacak.
İyi ama oyuncaklar ülkesinde para kullanılmıyor ki. Neyle oynayacağız?
Hı.
Çok doğru bir soru evladım.
Hı hı.
Artık incik boncuk değerli neyiniz varsa onları kullanarak bu oyuna iştirak edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hep birlikte bahisleri görelim.
Ah,
Evet. Hadi bakalım. Maksat eğlence olsun, heyecan olsun. Evet beyler bayanlar, ladies and gentlemen'ın son tur, son şans. Çark bu sefer bakalım hangi şanslı oyuncak için dönüyor.
Hadi.
Aa, ben kazandım, ben kazandım. <laughs>
Ya.
Alalım. Bir tur daha. Ha? <laughs> Yine ben kazandım, yine ben kazandım. Hadi çocuklar, üzülmeyin. Çok şanslıyım, ne yapayım?
İyi ama hep biz kaybediyoruz Şoker.
Denemeye devam et Piero. Şans sana da gülecektir. Hah. Evet, hadi bakalım. Bahisler, bayanlar, baylar, bahisler.
Bu sefer burada duracak. Hayır efendim, burada duracak.
Şoker. Aa, kumar mı oynatıyorsun burada?
Kumar mı?
Ne?
Ben
Bu yaptığınız çok kötü bir şey çocuklar.
Aa.
Ne var canım? Hayatımıza birazcık eğlence katmak suç mu oldu yani?
Bana bak, benim sinirlerimi bozma. Çok fena yaparım seni. Çabuk arkadaşlarından aldıklarını geri ver.
Ama Kulina.
Beni kızdırma. Çabuk dediğimi yap Şoker.
Bu benim değil sanırım. Al.
Çabuk. Ay çabuk dedim.
Tamam tamam. Al bakalım. Bu da senin. Al. Burada da hiç eğlenmeye izin yok.
Ya.
Sakın bir daha böyle bir şeye kalkışmayın. Kumar çok kötü bir şeydir. Sonra üzülürsünüz. Birbirinizle kavga edersiniz. Dünyada bu yüzden aileler parçalanıyor.
Ya.
İnsanlar mutsuz oluyor.
Özür dileriz Kulina. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağız.
Şoker, nereye gidiyorsun bakayım sen?
Gidip Mavi Orman'da biraz heyecan arayacağım. Burası çok sıkıcı oldu. Malum, senin kardeşinle çok iyi anlaşıyoruz. Tehlikeli ama eğlenceli bir kadın.
Çabuk buraya geri gel. Çabuk.
Nanik.
Aa, aa. Bunun akıllanacağı yok. Ha sersem.